Teşekkürler. İl yöneticilerimiz, sevgili
Ses, ses mikrofona yanaş.
Boyum uzun yetmiyor. Sayın İlçe Başkanım, çok teşekkür ediyorum. İl yöneticilerimiz, sevgili İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu arkadaşlarım, ilçe yöneticilerimiz, kadın kolları ve gençlik kolları ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimiz, partimizin onurlu ve aydınlık Yılmaz neferleri, saygıdeğer üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, beni bugünlere kadar destekleyen gönüllü arkadaşlarım ve sevgili ailem, hepiniz bu kıymetli günde yanımda oldunuz, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Buralarda sizleri gördüğüm zaman bir daha anladım ki ben para biriktirmedim ama çok insan biriktirmişim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Heyecandan boğazlıyorum. Sizlere kürsünün bu tarafından seslenmek çok zor. Hiç kolay değil. Affola bir hatam olursa. Cumhuriyet Halk Partisi benim ikinci ailem ve ben bu ailede olmaktan çok büyük onur ve kıvanç duyuyorum. Biliyorsunuz ben Atlas Yardımlaşma Derneği'nin başkanıyım. Ben bu yolda arkadaşlarımla inandığımız bu yolda eksilmeden ve eksiltmeden tüm ihtiyaç sahiplerine elimizin ve yüreğimizin yettiğince yardımda bulunduk ve bulunmaya devam ediyoruz. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet maalesef 100. yılda çok ciddi bir yol ayrımına girdi. Yıllardır başımızdaki bu musibetten kurtulmak için emek veriyoruz ve çabalıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin uçurumun kenara götüren bu iktidardan kurtulmamıza sadece 2 ay kaldı. Burada 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na söz veriyorum. Kesinlikle baharı getireceğiz.
İnşallah.
Peki neden aday oldum? Kısaca söylemek istiyorum. Ülkemizin kurtulması ancak tek adam yönetiminden kurtulmakla mümkündür. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ten ilham alarak harekete geçtim ve adayım. Benim hikayem bir çocuğun çaresizlikten akan gözyaşı ile başladı. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını korumak için adayım. Songül kocasından yediği dayaktan ölmesin diye Songül'e ve çocuklarına sahip çıktım. Songüller ölmesin diye adayım. Engelli olmam tüm engelleri aşmamı sağladı. Yılmadım, durmadım. Engelli bireyleri yüreklendirmek için adayım. Adana'da Aladağ'da, yangında, Artvin'de selde, Maraş, Hatay, Adıyaman, Malatya'da depremde, Soma'da madende canlarımızın çaresizliklerini gördüm. Tüm canlarımızın yardımına koştum. Daha fazlasını yapabilmek için adayım.
Çocuğunu kreşe gönderemeyen Nesrin, merdiven silmeye giden Emine, çocuğuna pantolon alamayan Mustafa, kırtasiye malzemelerini alamayan Fatma, kirasını ödeyemediği için utancından ev sahibi geldiğinde kendini balkondan atan İsmail ve daha niceleri için adayım. Osmaniye'de, Maraş'ta, Nevşehir'de, Konya'da, İzmit'te sokakta yaşayan hayvanlarımıza barınaklarla ulaştık. Tüm sokak hayvanlarına ulaşabilmek için adayım. Tarlasındaki ürünü değerinde satamayan çiftçinin, sütünü satamadığı için hayvanını satmak zorunda kalan köylünün yanında oldum. Daha fazlasına yardımcı olabilmek için adayım. Ötekileştirilen, ezilen ve toplumun duyulmayan çığlığının sesi olmak için adayım. Kıymetli yol arkadaşlarım, 20 senedir dernek başkanı olarak verdiğim hizmette milletvekili olarak meclise daha büyük kitlelere ulaşarak vermek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun mücadelesini ve partime mücadelesi olarak mücadelesini görüyorum. Ben de mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğim. İnanıyorum ki 15 Mayıs'ta iktidara geleceğiz. Yolumuz açık olsun, geliyor gelmekte olan. Sana söz, söz veriyorum, yine baharlar gelecek. Hepinize sevgiler, saygılar.